Efendim oğlum.
Bak bu kedi parkı evden gel.
Öyle yaklaşma.
Bu, bu kedi parkı evden kaçmış.
Ah. Hayır, bence bu kedi evinden kaçmış. Baksana nasıl sevdiriyor kendini. Bir de tertemiz. Baksana tüylerine.
Çok tatlı baba.
Ya evinden kaçmış ya da evi buralarda bir yerde, yolu biliyor. Gidecek herhalde. Değil mi Berat? Oy çok tatlı ama baksana.
Çok tatlı.
Bak alt beyaz tüyleri bile tertemiz. Baksana. Bak bak bak, bir de sevdiriyor kendini.
Hmm.
Hiç kızmıyor, sinirlenmiyor. Ama çok sevimli. Dişi mi erkek mi Buğra?
Dişi.
Dişi mi?
Evet.
Buğra sen de hayvan uzmanı oldun. Veteriner mi olacaksın?
Evet baba, hayvan uzmanı oldum valla.
Ne yapacaksın ya? Bütün hayvanların cinsiyetini biliyorsun.
Aynen, hamster, kuş, kedi.
Evet. Oy seni yerim, gel. Berat, Berat bir çağır bakayım, çağır bakayım. Gelecek mi sana? Aa, bana geliyor. Benim dibimden ayrılmıyor ki. Aha. Buğra abi yakaladı. Berat korkutma kediyi. Sen kediyi korkutuyorsun biliyor musun?
Aha geldi.
Aha geldi. Aa yine gidiyor o tarafa. O zaman onun evi o tarafta. Çekil bakayım Buğra önümden. Nereye gidiyor?
Evine gidiyor olabilir baba.
Evine gidiyor olabilir. Berat gitti mi kedi? Buğra ne yaptın sen kediye?
Dondu kedi. <laughs> Evet dondu.
Kedi dondu. Şşt. Amanın Berat görüyor musun? Berat abi ne yaptı kediye? He?
İşte tuttu bu orası, buraya yanına getirdik. Şimdi spor yaptıracağız.
Spor yaptıracağız. Hadi kedicik, spor zamanı. Hadi gidelim spor alanına doğru.
Hadi gidelim.
Evet kedicik. Şimdi sen ilk önce burada bir koşacaksın.
Önce burada spor yapsın.
Koş bakalım. Aferin bak, söz dinliyor. Ondan sonra şurada mekik çekecek. <laughs> Berat koştur kediyi. Ne oldu? Nereye gitti kedi?
Arka tarafa gitti.
Kaçırdınız kediyi değil mi?
Baba,
Efendim Berat.
ben abinin yanına gidiyorum.
Git abinin yanına. Bence onun kardeşleri var. Kardeşlerinin yanına gitti. O zaman biz de parka geri dönelim hadi. Sen gene mi geldin? Tam gidiyorduk. Gene geldi, gördün mü? Berat ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapacağız?
He? Bunu, bunu buradan mı bırakalım?
Bunu burada bırakayım.
Ama bence bunun ya evet bence bunun yavruları var bak.
Şimdi yavruya gel.
Bu yavrularına gidecek. Oyuncu bu, oyuncu Buğra.
Evet çok oyuncu bir kedi baba.
Evet. Baksana, aa yine gitti bak, yine gitti. Küstü gitti ya. Biz en iyisi ne yapalım Berat? Gidelim.
Evet, gidelim.
Gidelim bence. Bu bizden küstü.
Bakayım.